Samimi Haber'de İslam Memiş'le Paranın Şifresi. Samimi Haber ekranlarından hepinize mutlu günler diliyoruz ve İslam Memiş'le Paranın Şifresi'ndeyiz. Yeni yılın ilk Paranın Şifresi programıyla karşınızdayız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi haftalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İyi seneler olsun tekrardan ve yeni yılı böyle karşılamışken daha taze taze piyasalarda son durum nedir? Bu hafta yatırımcıları neler bekliyor? Hemen sizden alalım.
Bu hafta piyasalarda özellikle e, ekonomik veriler var. Enflasyon verisi var, tarım dışı istihdam verisi var.
Hı hı.
E, onun haricinde ajandamızda e, şeylerimiz var. Hemen tarihlerini de söyleyeyim ben size. Çarşamba günü Türkiye'de enflasyon verisi var ve F E D tutanakları var. Her iki e, veri ve açıklamalar piyasalar için önemli olacak. Cuma günü Avrupa'da enflasyon verisi var ve yine Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak bu hafta. Her iki veri e, ons altın üzerinde, ons gümüş üzerinde, doların e, uluslararası piyasasındaki değeri yani dolar endeksi üzerinde önemli bir etkiye neden olacağını söyleyebiliriz. E, aslında takvimlerde tarihler değişse de orta ve uzun vadedeki beklentilerimiz değişmedi. Yine bu hafta e, hızlı yükselen emtia fiyatları veya dolar karşısındaki varlıklar kar satışıyla karşılaşabilir kısa vadede. Ancak tekrar yukarı yönlü hareketlerde yükselişler devam edecek. Karışık bir hafta olacak bu hafta. Özellikle Borsa İstanbul Yüz Endeksi yedi bin dört yüz yetmiş puandan kapanış yapmıştı.
Hı hı.
yedi bin yedi bin beş yüz puan aralığındaki e, bant aralığı geçerliliğini korumakta. Özellikle yedi bin beş yüz puan seviyesinin üzerindeki ataklarda yedi bin yedi yüz elli puan direnci var yukarıda. Yine kısa vadede yedi bin yedi bin beş yüz puan aralığı bu hafta geçerli. Yükselişlerin devamı için yedi bin beş yüz puan seviyesinin üzerinde yerleşmesi gerekiyor. E, ve bu bant aralığında geziniyor. E, dolar kuru yirmi dokuz altmış sekiz lira seviyesinde şu an itibariyle. Bu tarafta diğer yayınlarımızda altı aydır sık sık yirmi dokuz yetmiş lira seviyesinden yılı kapatırız düşüncem vardı. E, yirmi dokuz altmış sekiz yirmi dokuz yetmiş bu bant aralığı görüldü ve yıllık olarak bu beklentimiz gerçekleşti.
Hı hı.
Şimdi Ocak ayına başladık. Ocak ayında otuz otuz iki lira aralığında bir dolar kuru göreceğiz ve otuz liranın normalleştiği bir trend göreceğiz Ocak ayı içerisinde. Yine e, yıl içerisinde kırk beş lira seviyesine kadar yükselen trendi beklemeye devam ediyoruz. Dolar tarafında e, görünümde bir değişiklik yok. Yine euro dolar paritesi bir on yirmi sekiz seviyesinde. Burada bir puanlık bir düşüş bekliyorum bu hafta. Bu da bir sıfır dokuz yirmi seviyesine tekabül ediyor euro dolar paritesi.
Hı hı.
Tekrar trend yukarı. Euro dolar paritesindeki beklentimiz aslında iki bin yirmi üç yılı için gerçekleşmiş oldu.
E, tekrar trend bir on beş. Bu yıl bir on beş seviyesini takip etmeyi sürdüreceğiz. Soru ve cevap payına dolar mı euro mu? Euro. Yani iki bin yirmi üç yılın
Evet, uzun zamandır olduğu gibi Euro'da kalmakta fayda var deniliyor.
evet. iki bin yirmi üç yılında en çok kazandıran euro yine iki bin yirmi dört yılında en çok kazandıran e, para birimi olacağını ben düşünüyorum.
Hı hı.
Ons altın iki bin yetmiş beş dolar seviyesinde iki bin kırk beş dolar seviyesine kadar bir geri çekilme mümkün. Çok hızlı yükseldi. Kar satışları zaman zaman gelecektir. Ancak tekrar e, yılın ilk çeyreğinde, iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde iki bin yüz elli dolar seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim. E, altın ve gümüş tarafında yön yukarı. Tekrar yukarı yönlü hareketler beklemeyi sürdürüyoruz.
Hı hı.
Yine gram altın e, hem ons hem de dolardan destek görmeye devam ediyor. Şu anda iki bin elli dokuz lira seviyesinde.
Evet.
Yılın ilk çeyreğinde, yani bu yılın ilk çeyreğinde yine iki bin yüz elli lira gram altında göreceğimiz seviyeler. Yine bu yıl takip edeceğimiz seviye üç bin lira seviyesi. Bu tarafta da bir bozulma yok. Petrol fiyatları yetmiş sekiz nokta kırk dokuz dolar, yetmiş beş seksen dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. yüzde bir nokta seksen üçlük değer artışıyla yeni yıla başladı. Bu tarafta tekrar özellikle iki bin yirmi dört yılında yukarı yönlü ataklarını devam ettirebilir. E, kripto paralardaki yükselişler dikkat çekici. kırk beş bin dört yüz yirmi üç dolar seviyesinde yüzde dört yükselişle yeni yıla ve haftaya başladı.
Hı hı.
Kripto paralarda özellikle Bitcoin tarafında kırk kırk beş bin dolar aralığı geçerliliğini korumakta. E, kırk beş bin dolar seviyesinin üzerinde atak gerçekleştirip kırk beş bin elli bin dolar aralığına yerleşme isteği var. Gördüğümüz o. Ancak geniş bant aralığına odaklanmakta fayda var. Çünkü bu baskılanma halen devam ediyor, manipülasyon piyasası. Takip ettiğim bant aralığı otuz sekiz kırk sekiz bin dolar aralığı. Çok geniş bant aralığı yılın ilk çeyreğinde bu bant aralıklarını takip etmeyi sürdüreceğim. Yine e, dolar endeksi yüz bir on yedi seviyesinde dolar endeksi. Burada da yukarı yönlü hareketlerde tekrar yüz iki dolar bu hafta test edilebilir ama tekrar geri çekilme ihtimali olduğunu söyleyebilirim.
Peki ben de biraz başa alayım istersen. İşte bu hafta açıklanacak enflasyon rakamıyla beraber emeklilerin en çok merak ettiği sorular var biliyorsun ki ne kadar zam alacaklar şeklinde. Bir toparlayacak olursak oranı verebilir misin? Nedir tahminin?
Yani burada belirsizlikler halen devam ediyor.
Hı hı.
Ee, çok ciddi belirsizlikler var. Ee, asgari ücret tarafında daha önceki yayınımızda on yedi bin beş yüz olarak telaffuz etmiştim. on yedi bin iki olarak açıklandı. Ee, ama yine e, ciddi bir belirsizlik oluşmaya devam ediyor. Ee, bakalım bu tarafta sürprizlere açık bir rakamsal değer var karşımızda.
Hı hı.
Şu anda e, herhangi bir ibre yukarı ya da aşağı yönlü değil. Bir belirsizlik var maalesef.
Evet. E, dolar ve euro tarafında yine dediğin gibi uzun zamandır euro alımlarına dikkat edilmesi gerektiği konusunda yine bir uyarım vardı.
Evet.
E, hani bunlar çıktığı için söylüyorum. iki bin yirmi dörtte de nedir son olarak beklenti? iki bin yirmi dörtte de dolar mı euro mu tercih edilmeli?
iki bin yirmi dört yılının en çok kazandıranlarının listesine baktığımız zaman birinci sıraya yine gram altını koyuyorum.
Hı hı.
E, ikinci sıraya e, euroyu koyuyorum. Üçüncü sıraya gümüşü koyuyorum. Dördüncü sıraya da e, kripto paraları koyuyorum.
Şöyle bir algı da var. Özellikle işte yeni yılı karşılarken kripto paralardaki o bahsettiğiniz dört e, puanlık artıştan sonra kripto paralar uçacak, en fazla kazandıran da iki bin yirmi dört yılında kriptolar olacak şeklinde. Bu bir algı mıdır yoksa gerçekten ibre o yönde mi?
Ya burada ciddi belirsizlikler var e, ve bu belirsizliklerle birlikte e, tabii ki bu otuz bin dolar civarından başlattığı yükselişle birlikte bu piyasada işlem yapan insanlar da ister istemez varlıklarının değer kazandığını görmek hoşlarına gidiyor.
Hı hı.
Psikolojik bir hamle aslında bu.
Hı hı.
Ee, yine yukarı yönlü ataklarda boğa piyasası başladı, ralliler başladı bir beklenti hakim. Ama e, ben tamamen ulus devletleri takip etmeye devam ediyorum. Onlar yol vermedikçe e, bu piyasada çok böyle pozitif beklenti içerisinde girmemek lazım. Çünkü bu beklenti çok dillendirilirse yine e, geçtiğimiz yıllarda yaşanan enkazı tekrar görme olasılığımız var.
Hı hı.
Herkes bütün parasını kripto para piyasasına yatırabilir e, ve ciddi anlamda zarar edebilir. O yüzden e, insanların belli bir miktar parayla e, çeşitli varlıklara giriş yapmasının daha uygun olduğunu söyleyebilirim.
Evet, bir sepet sistemi çünkü daha önce dediğin gibi e, evini barkını satıp o sonra kripto paralar yükselecek bu algılara inananlar sonrasında ellerinde hiçbir şey kalmadığını görebildiler. Peki kıymetli metallere dönecek olursak evet, e, altındaki o e, işte rekoru konuştuk az önce ama gümüşten de biraz bahseder misin?
yirmi dört dolar seviyesinde, gram fiyatı da yirmi üç lira seviyesinde.
Hı hı.
Burada yirmi altı, yirmi sekiz, otuz iki dolarları yıl içerisinde takip etmeyi sürdüreceğim. Gram tarafında da yine otuz lira seviyesinin üzerinde rakamlar takip etmeyi sürdüreceğim. E, iki bin yirmi üç yılında rasyodan dolayı çok negatif ayrışan gümüş e, artık iki bin yirmi dört yılında rasyodan dolayı biraz daha pozitif ayrışmasını bekliyorum.
Hı hı. Peki var mı başka işte farklı metallerde konuşulmaya başlandı çünkü kıymetli metaller arasında nedir öngörün?
Evet. Yani e, şu anda bu hafta bayağı karışık bir hafta olacak. Çok geniş bantlarında dalgalanan bir piyasa olacak.
Hı hı.
E, ama genel trende odaklanmak lazım. Genel odaklanacağımız trendde e, emtia fiyatlarının, değerli metallerin, döviz kurlarının yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceği yönünde.
Son olarak borsayı da sormak istiyorum. Bayağı bir düşüşler yaşadı yılın son haftasında.
Evet.
E, bu hafta bir toparlama mı olur yoksa direkt bir yükselişle karşılaşır mı yatırımcı?
Buradaki bant aralığı dar bant aralığında gezinmeye devam ediyor. E, ama orta ve uzun vadeli yatırımcılar e, genelde bu fırsatları, e, bu seviyeleri bir fırsata çeviriyor.
Evet. Hı hı.
E, borsa tarafında ben pozitif beklentimi devam ettiriyorum. Yılın ilk çeyreğinde dokuz bin puan seviyesiyle alakalı düşüncem geçerli.
Peki, çok teşekkür ederim. Eklemek istediklerim varsa hemen onu da alalım.
Ben de teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi haftalar olsun. Finans analisti İslam Memiş'le Paranın Şifresi programını burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.